Gençler maalesef ki çalışmayı sevmiyorlar. Esnaf olun, bu işi yapın demedi. Ben kendim seçtim. Üniversiteyi bile kazandığım halde ben gitmedim. Sevdiği işi yapsınlar. Çok eleştiri alıyoruz yapılana kadar. Hayalim olan büyük bir pastane, büyük bir kafeterya tarzı vardı. Girişimci her yerde girişimcidir. Profesyonel danışmanlık almamamızın aslında biz dezavantajlarını yaşadık. O da zaman ve para kaybı. Gerekirse ben çikolata fabrikası kuracağım. Bizim burada girişimciliği maalesef öldürmüş.
Bugün ilk programımızın ilk konuğu Ay Yıldız Pastanelerin müdürü Emre Kul konuğumuz. Emre Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizi buraya davet ettiğiniz için, bu programa davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Bugünün ayrı bir özelliği var çünkü ilk programımızın ilk konuğu sizsiniz. O yüzden programımızın tarihine geçtiniz bugün. Ayrıca tebrik ederim.
O zaman şöyle diyelim, ilk programın hayırlara vesile olmasını, inşallah daha nice programlar olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim.
Evet.
Allah emeklerinizi zayi etmesin inşallah.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. O zaman Emre Kul kimdir? Nerelidir? Nerede doğmuştur? Bize bir anlatır mısınız?
Emre Kul, 1985 Tavşanlı doğumluyum. Tamamen Tavşanlı'da doğduk, büyüdük. İlk ortaokul ve lise öğrenimimizi Tavşan'da tamamladık. Baba mesleği olan esnaflığımıza devam etmekteyim. Tamamen sevgi ve aşkla diyeyim başladığımız bu mesleğe babadan aldığımız bayrağı devralaraktan Ay Yıldız Pastane olarak işimizi geliştirerekten Tavşanlımıza, memleketimize hizmet etmeye devam ediyoruz. Aynı zamanda Tavşanlı Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcılığı, Kütahya Ticaret Odası Genç Girişimciler Kurulu Başkanlığı yapmaktayım.
Şimdi Emre Bey, yani zaten dediniz baba mesleği diye ama neden esnaflık? Yani başka bir şey düşünmediniz mi?
Ben küçüklüğümüzden beri esnaflığın içine büyüdüğümüzden, devamlı babamızın yanında ticaret hayatında, dükkanlarda, iş yerlerinde büyüdüğümüzden bu işi çok sevdim ve severek de yapmaya başladım. Babam da çok dedi ya işte gidin, işte kendinizi geliştirin, başka işler yapın, şu bu falan, buna takılı kalma, Allah var hiçbir zaman bize esnaf olun, bu işi yapın demedi. Ben kendim seçtim. Dedim ki ben bu mesleği seviyorum. Ben başka hiçbir işle uğraşmayacağım. Hatta ve şunu da söyledim. Üniversiteyi bile kazandığım halde ben gitmedim. Sebebi şuydu. Ben bu işte kendimi yetiştirip özellikle bizim sanat işi olduğu için ben dedim 4 yıl üniversitede okuyana kadar 4 yıl bu meslek hayatımda kendimi ustalıkla, kendi mesleğimde yetiştirmek için uğraştım. Ve askere kadar olan dönemde tamamen üretimde, imalatta orada yetiştirdim. Ondan sonra askerden geldikten sonra da bizim işletmecilik olarak yapmamız gerekenler ve hayalim olan büyük bir pastane, büyük bir kafeterya tarzı vardı. Güncel dönemi, günceldeki ne olan biten Türkiye'de, dünyadaki sektörümüzü takip ederekten Biz de 2010 yılında Tavşan'da bir ilk olan Kafe Bistro'yu kurduk. Ve o yüzden ben bu işi idealim, hayallerim olan bir işti ve hala o işi yaparaktan, büyüterekten, geliştirerekten devam ediyoruz. Aynı zamanda Tavşanlı merkezin haricinde Kütahya merkezde de bir şubemiz var. Onun yanında leblebi kurabiyemiz var. Türkiye'ye ve dünyaya sattığımız, ihracatını yaptığımız da bir ürünümüz var. İşimizi geliştirerekten ve son dönemde olan çikolata işi de birazcık da ivme kazandırıp tamamen artık biraz da çikolataya da yöneltip onu da artık Türkiye ve dünya pazarında bir hedef ve hayallerim olduğunda onu da geliştirerek büyütmeyi hedefliyoruz.
Evet, inşallah daha da büyürsünüz. Tavşanlımızı Türkiye'de ve bütün dünyada temsil edersiniz.
İnşallah.
Şimdi az önce de dediniz baba mesleği, hayalim bir büyük pastane dediniz ama şöyle bir soru sorayım. Eğer ki bu sektörde faaliyet göstermeseydi, pastaneyi unutalım. Hangi sektörde faaliyet göstermek isterdin?
Ben sektörleri olarak hiçbir zaman ayırmıyorum. Esnaflık, ticaret benim için aslında hepsi aynı sektörler. Sadece şu var, insanlara tek tavsiyem sevdiği işi yapsınlar. Severek yapıldıktan sonra hangi meslek, hangi şey olursa olsun hepsinde de başarılı olacağına inanıyorum. Ama tek bir şart var. Sevgiyle, aşkla o işe bağlanmak ve o işle yoğrulmak gerekiyor. Kendi adıma çok sektörlerden teklifler geliyor, çok sektörlerden ortaklıklar geliyor. Ama hiçbir zaman onlara bakmaya veya o işlere heveslenmeye hiçbir zaman kendi adıma bakmadım. Tek sebebi şuydu. Sevdiğim işi, mutlu olduğum işi yapmak için uğraştım. O yüzden bana bu meslek çok zevkle yaptığım için hoşuma gidiyor. Severek yapıyorum. Bugün ne yaparsın dediğinde bakıyorum ben kendi şeyimde, yine bu sektörümde, yine bu mesleğimde, yine işimi geliştirerek devam ederim yani.
Evet, şimdi o zaman şöyle soralım size. Dediğiniz gibi baba mesleği, babadan oğula geçmiş gibi ve bunun birçok zorlukları, kolaylıkları da vardır.
Aynen. Kesinlikle.
Şöyle bir soru sorayım. Tavşanlı'da girişimcilik yani esnaflık yapmanın öncelikle kolay yolları ve zor tarafları nedir mesela?
Doğru. Ya Tavşanlımız, memleketimiz gerçekten güzel bir şehir. Çoğu il ve ilçeye göre gerçekten çok farklı ve çok iyi bir noktada. Sebebi şu: Tavşanlı halkı kaliteyi, özveriyi, güzelin kıymetini ve değerini bilen kişiler. O konuda Tavşanlı biraz daha bu işleri yapmak biraz daha güzel. Ama zor tarafları, dezavantajı dersek yeniliğe birazcık direnç gösteren, yeniliğe bir anda adapte olamayan bir kesimimiz var. Ama yapıldıktan sonra da o çok eleştiri alıyoruz yapılana kadar. Ki kafayı yaptığımda aynı şeyi yaşadım, yeniliği yaptığımda aynı şeyleri yaşadım. Ama ondan sonra da çok hızlı da geçişler de zor oluyor. Ondan sonra çok rahat bir şekilde adapte olunabiliyor. Ondan yönü güzel. Ama bir dezavantajımız nüfus olarak şey olarak az olmamızın işte ticari olarak baktığımızda biraz daha büyük şehirlere oranla yavaş ilerlememize sebep oluyor. Onun haricinde eksi olarak gördüğüm hiçbir şey yok. Ki zaten şunu da söyleyebilirim.
Evet.
Girişimcilikte esnafın veya girişimcinin bence ne Tavşanlı, ne Kütahya, ne İstanbul, ne Ankara ve ne Londra, ne Paris benim için hiçbir şey fark etmez. Girişimci her yerde girişimcidir. Yeter ki başarıyı, o tutkuyu çalışsın, mücadelesini yapsın. Her yerde başarılı olacağına da inanıyorum ben o konuda.
Evet, şöyle bir soru daha sorayım. Bugünkü tecrübenizle 20 yaşına dönseniz, 20 yaşında kesinlikle şuradan başlardım veya asla şunu yapmazdım dediğiniz bir nokta var mı? Yani bir dönüm noktası.
Dönüm noktası var. Orada şöyle diyebilirim. Kesinlikle yapmam dediğim herhangi bir şeyim yok. Ama sadece şunu diyebilirim. Tek pişmanlığım geriye dönük neyi eksik yaptım veya neden zamanda yapmadığım tek bir şey var. Bizler çok böyle profesyonellerle çalışmamanın, profesyonel danışmanlık almamamızın aslında biz dezavantajlarını yaşadım. O da zaman ve para kaybı olarak görüyorum ben onu ve tecrübe olarak görüyorum. O günkü şey aklımda olsaydı gerçekten mesela en basit bir örnek vereyim. Ya bir dekorasyon yaptırdığında ya işte şurayı yaparız, burayı yaparız, ya mimara para vermeye ne gerek var? Dizayna ne para vermeye gerek var? Değil. Burada bir hatamız var. O aklımda şunu derdim. Ya gerçekten o işin ehline verip düzgün bir sonuç almak gerekiyormuş.
Evet, yani şimdi günümüzde zaten görsellik ve nasıl diyeyim hani bir şey var şimdi.
Design.
Hani bir para kazanıyorsan 10 bin, yani 10 lira kazanıyorsan 9'unu reklama ve görselliğe harca derler.
Tamam.
Şimdi tecrübe sahipleri.
Kesinlikle o çok önemli. Mesela işte son dönemde sosyal medya noktasında insanlar veya sanal pazarlarda oralarda bir yatırım gerekiyor. Ama şu anki insanlara baktığımızda ya şimdi hemen fotoğraf çek, ürünü koy, sat değil. Yani bu sizler gibi böyle profesyonel ellere bırakılıp düzgün bir şekilde kişilerin yönetmesiyle olan şeyler. Kendi başına olabilecek şeyler değil. Bunu insanlar anlamıyor. O parayı lüzumsuz bir para gibi görüyor. Orada bir dezavantaj var. Böyle bir önyargılarımız hepimizde vardı. Ben onu derim. Keşke yapmasaydım dedim. Tek en önemli şey o.
Evet, dediğiniz gibi baba mesleğini yapıyorsunuz, yıllardır severek yapıyorsunuz. Burada gençlere tavsiyeniz nelerdir? Yani esnaf olmak isteyen, girişimci olmak isteyen, evet.
Girişimcilere. Ben şöyle söyleyeyim. Ben girişimcilikle ilgili aynı zamanda ben Kütahya'da Ticaret Odası'nda Genç Girişimciler Kurulu Başkanlığımda hasabıyla biz de zaten misyonumuz gençlere girişimciliği özendirmek, yeni girişimlerde bulunmasına teşvik etmek. Buradaki en önemli şey gençlere tavsiyemiz, gençler maalesef ki çalışmayı sevmiyorlar ve girişimdeki o cesareti gösteremiyorlar. Orada biraz şey var. Gençlerin en önemli tavsiyem şu: kesinlikle ama kesinlikle çalışmaktan, mücadele yapmaktan vazgeçmesinler. Çünkü bir iş bir anda çok hızlı bir şekilde olabilecek diye bir şey yok. Sebebi de şu: bizler de ve piyasaya baktığımızda rol model olarak gördüklerimizde ve başarılı insanlara baktığımda gerçekten mücadeleler verilmiş ve gerçekten insanlar o dibi bulmuşlar, zor sıkıntılar çekmişler. Hiç kimse eli cebinde çok rahat başarı basamaklarını tırmanmamışlar. Buradaki en büyük gençlere tavsiyem yılmadan mücadele etsinler. Kesinlikle ama kesinlikle en büyük tavsiyem de şu olacaktır. Genç yaşta, küçük yaşta esnafların yanında mutlaka Bir çıraklık yapsınlar, oralarda çalışsınlar, yerleri süpürsünler, camları silsinler. Sebebi şu, bugün doktor da olsa, avukat da olsa, girişimci de olsa o havayı koklamadan başarı sağlanmıyor. Çünkü o sokaktaki, o esnaflıktaki, o sokak ağzı dediğimiz, hani pazarda adam ağzı öğrenilsin deniliyor ya, orayı görmeler lazım. O yüzden gençlere en büyük tavsiyem mutlaka birilerinin yanında çalışsınlar, oraları görsünler, hayatın gerçekleriyle yüz yüze kalsınlar ve yaptıkları işi ve sevdikleri işi yapsınlar. Severek yapılan işte kesinlikle başarılı olacağına inanıyorum ben.
Şimdi gençlerimizde bir hastalık mı diyelim ya da şöyle bir şey var. İş arıyorlar. Önce gittiğinde ben ne iş yapacağım değil de kaç para alacağım diyorlar.
Kaç para?
Evet. Yani orada zaten 1-0 yenik duruma düşüyor gençlerimiz.
Geri başlıyor.
Dediğiniz gibi hani eskilerin bir tabiri var ya, bir altın bilezik gençlere bir buradan da hani sizin aracınızla.
Bilezik. Aynen. Ya biz kesinlikle ya o altın bilezik dediğimiz o sanatı, o mesleği öğrenmeleri ve şu var maalesef ki gençlerde çok rahat para kazanıp oturdukları yerden para kazanmayı ve çok basit bir şekilde para kazanmak olarak görüyor. Para kazanılır. Ben hep şunu söylüyorum. Para kazanmak aslında bence en kolay iş. Ya bugün bir kasa limon alırsın, pazarda akşama kadar satarsın, akşama para kazanırsın. Problem yok. Ama bunu düzgün bir meslekte, düzgün bir sanatta kendilerini geliştirip yaparlarsa, yani çok çalışmak değil, akıllı çalışırlarsa gerçekten bir tüccar, bir sanatkar, bir şey olup hayatları boyunca daha iyi, daha güzel şekilde hem para kazanırlar hem itibar kazanırlar.
Şimdi çok büyük bir girişimci abimiz var, ismini vermeyeceğim. Onu çok dinlerim ben. Der ki ben bugün batsam, limon satmaya başlasam yine zirveye çıkarım. Sebebi de şu diyor, ben hiç para hesabı yapmam. Hiç para hesabı yapmam, yine zirveye çıkarım.
Zaten en önemli konu bu. Ben baştan beri şeydim, hani aşkla, severek yapsın dediğim oluyor. Zaten insan aşkla, sevgiyle bakarsa bir işe zaten parayı görmüyor. Ki bizim şunu söyleyeyim, Ay Yıldız'ın en büyük başarısı biz hiçbir zaman maliyet hesabı yapmadık. Biz en iyisini nasıl yapabiliriz, en güzeli nasıl olabilir, daha farklı nasıl yapabilirim? Ben bunun derdiyle, bunun detaylarıyla çok yoruldum. Ondan dolayı ki bakarsak benim şu anki sektörümde kendi kafamdaki en büyük şey şunu söyleyebilirim size. Biz Tavşanlı'nın bir değil iki gömlek, üç gömlek aslında üzerinden gidiyoruz. Önden gidiyoruz. Yaptığımız dışarıdan gelen misafirler herkes diyor ki Tavşanlı'ya burası fazla değil mi? Tavşanın çok üzerinde bir yer olmamış mı? Bunu çok soruyorlar bize. Bize diyoruz olmuş. Bunu yapacağına burada gel işte Kütahya'da yapalım, Eskişehir'de yapalım, Bursa'da yapalım, büyük şehirlerde yapalım diye bana çok teklifler geliyor. Ben de diyorum ki abi benim derdim oralarda çok para kazanmak, çok iş yapmak değil. Ben işimin en iyisini yapmak istiyorum, en güzelini yapmak istiyorum. Ve çok şükür sektörümüze biz Türkiye'de bir ses getirdik ve Türkiye'de bilinir hale geldik. Sebebi işte bu girişimciliğin vermiş olduğu o aşk, sevgi oradan kaynaklanıyor.
Evet, dediğiniz gibi yine aynı yere geliyoruz. Uzun yıllar esnaflık, girişimcilik yapıyorsunuz. O zaman şöyle bir soru daha sorayım size. Tavşanlı'da 5 yıllık ve 10 yıllık periyotta ticaretin nerelere geleceğini düşünüyorsunuz? Yani genel olarak Tavşanlı'daki ticaretin nerelerde olacağını düşünüyorsunuz?
Ben şöyle söyleyeyim.
İnsanlar genelde hep böyle olumsuz haberler, olumsuz görüşler, işte her sene olduğu gibi dedikleri mesela bu sene de ya işte 2024 şöyle geçti, 2025 daha zor geçecek. Ya şöyle olacak, böyle olacak. Her sene bunları dinlersiniz. Ekonomistlerden olsun, esnaftan olsun. Bendeki kesinlikle böyle bir düşünce yok. Bir girişimcinin kesinlikle ama kesinlikle hiçbir zaman olumsuz düşünmemesi lazım. Bunu olumluya çevirebilir. Sonuçta her zaman bir fırsat vardır. O fırsatı görebilene, o fırsatı açabilene. Tavşanın içinde şunu diyebilirim. 5 yıllık, 10 yıllık kesinlikle hiçbir şey yerinde kalmıyor. Her şey ilerliyor, her şey genişliyor ve her şey teknolojik olarak, teknik olarak, düzen olarak iyiye gidiyor. Geriye dönüp baktığımızda gerçekten her zaman tavşanla özelinde şunu söyleyebilirim. Gerçekten gelişimi hızlı ayak uyduran ve iyi bir şekilde ilerleyen bir şehrimiz olarak görüyorum ben. Bir girişimci olarak da şunu söyleyeyim. Hangi şehir olursa olsun iyiye bakıp, iyiye odaklanıp, güzel gören, güzel düşünür hesabıyla güzel görmek, güzel bakmak lazım. Devamlı ileriye yenilikçi, değişimci olarak bakarsak zaten her şey güzel oluyor.
Şimdi dediğiniz gibi girişimcilikle birlikte Sanayi ve Ticaret Odası'nda göreviniz var. Buna istinaden size şunu soruyorum.
Evet.
Hangi sektörlerde ilerleme, hangi sektörlerde gerileme görüyorsunuz önümüzdeki süreçte?
Evet. Şöyle söyleyeyim. Global ticarete baktığımızda genelde bunu biz böyle istişareler yaptığımızda ilerleyen teknoloji şu anda şeyler teknoloji, özellikle teknoloji bölümü ve yapay zekalar olsun, işte buradaki yeni cihazlar olsun, teknolojiler, işi kolaylaştıran robotlar olsun şeyler, bunlar bu konuda çok ciddi şekilde ilerleme kaydediyor. Ve önümüzdeki dönemlerde daha büyük otomotivde olsun, işte bütün sektörler aslında bu bir şekilde bir parça olarak gelerekten giriyor sektörümüze ve diğer sektörlere. Bunlar da tamamen bizde olumlu yönlerde iyi bir yere getiriyor. Ama olumsuz neler derseniz benim görebildiğim özellikle hazır alım satımlarda ki sektörler bir tık daha yavaşlayacağını düşünüyorum şahsım adına. Sebebi de şu, artık satışlar online pazarlar çıktı, online alışverişler çıktığı için hazır ürünler özellikle artık bayilik sistemleri, belli bir sistemleri bunlar biraz da yukarıdakiler kendileri direkt pazarlama noktasına gelip aradaki aracıları çıkartıp daha ekonomik, daha rekabetçi hale getirip buradaki sektörlerin biraz daha böyle birazcık yarı alacağını öngörüyorum şahsım adına.
Emre Bey, ister istemez genç arkadaşlar sizi böyle rol model olarak alıyorlardır. Gerekirse gelip size sorular soruyorlardır. Sizden bilgi alıyorlardır. Bunlara tavsiyeler verdiğinizde illaki veriyorsunuzdur. Olur, olmaz gibi. Bunlara uyanlar nasıl bir yol alıyor? Uymayanlar ise nasıl bir tökezlemeye uğruyor? Örneği var mı?
Var, şöyle söyleyeyim. Ben bununla ilgili özellikle bizim sektörle ilgili sektörümüze girmek isteyenler bu şekilde böyle çok böyle akıl sormaya geliyorlar. Böyle bir danışmaya geliyorlar. Ben bunlara çoğuna diyorum ki en önemli konu diyorum bununla ilgili fizibilite yaptın mı? Bununla ilgili senin yeterli mesleki yeterliliğin var mı? Bununla ilgili genel bir ekibin var mı? Bunlarla ilgili nelere dikkat ediyorsun? Kimlere güveneceksin? Kimlerle yola çıkıyorsun? Bunları anlatıyorum ve sermaye gücün ne kadar? Bunları anlattığımda biraz ya işte hani sanki ben zor bir şey soruyorum, ben bunların yapmasını istemiyormuşum gibi tavır yapanlar da oluyor. Onları da anlayabiliyorum. Hani beni istemiyor, çekemiyor. Ben diyorum ki benim için sorun yok arkadaşlar. Pazar büyük bir pazar. Ben tek başıma Ne buraya yetebilirim ne ulaşabilirim. Tabii ki burada olsun ki ne kadar çeşitlilik olursa o kadar zenginlik olur, sektör o kadar gelişir. Ama maalesef bazıları dinliyor, tamam abi haklısın diyor, vazgeçmiyor. Bazıları da yok diyor, yapıyor, geliyor. 6 ay sonra veya bir sene sonra geldiklerinde abi sen bana böyle böyle dedin ama hakkını helal et. Ben senin için şöyle şöyle dedim. Ama senin dediklerin hepsini yaşadım, gördüm. Şu kadar da zarar ettim diyor. Ben de diyorum ki abi işte tecrübe böyle bir şey. Kaybettikten sonra bir şey yapmanın da anlamı yok. Maalesef gençler, özellikle şunu da söylemek istiyorum. En önemli şey bilgi. Bilginin bu kadar hızlı, bu kadar berrak ve bu kadar güzel ulaşılabileceği bir dönem yok aslında. Ama maalesef bizler okumuyoruz, dinlemiyoruz, tavsiyelere kulak asmıyoruz.
Bizde biraz şey var, Türk milletinde inatçılık var. Kafayı koydu mu yapacağız ama. Ya şimdi genç geliyor dedin ya, duymak istediğini duyuyor.
Yapıyoruz, aynen.
Eğer duymak istediğini söylemezsen yine o kafadakini yapıyor. Her türlü yapacak zaten onu, tamam mı?
Aynen öyle. Aynen.
Ama senden sadece olur olmaz tavsiyesini duymak istiyor. Ama onu yapacak zaten.
Kafaya koymuş, kafaya koymuş, yapacak.
Kafaya koymuş. Sadece fikir almak istiyor.
Fikir almıyor.
Evet.
Yani hani sordum demek için. Çünkü ayakları böyle yerden kesilmiş toz pembe bir dünya görüyor. Yani ama hayaller doğru, hedefler doğru. Ama buraya giderken bir zorlu, meşakkatli yol var. Yani bir tabiri caizse bizler kışa göre giyinelim, yaz gelirse bahtımıza.
Evet.
Hazırlığımızı buna yapmamız lazım. Maalesef ki girişimcilerin çok fazla girişim oluyor. Bunların %80'i başarısız oluyormuş Türkiye'de. Sebebi herkes yaza göre hazırlığını yapıp yola çıkıyor. Ama kışı gördüğü an bir B planı yok ve buna bir hazırlığı olmadığı için direkt pes ediyorlar.
Emre Bey, şu anda çok güzel ilerliyor sohbetimiz. O zaman şöyle bir soru daha sorayım. Hayalinizdeki mesleği yapıyorsunuz zaten. Bir kariyer edinmişsiniz.
Evet.
Sizce kariyerinizin tam olarak neresindesiniz şu an?
Kariyer olarak ben kendi adıma hedeflediğim bir yere geldim. Aslında hayallerimi, hedeflerimi geliştirdim. Ama hiçbir zaman bu ticarette, bu şeyde başarı duygusu bir yerden sonra artık iş, para veya bir şey olmuyor. O başarma duygusu insana daha çok zevk veriyor, daha çok mutlu ediyor. Ben artık bundan sonraki bir baş, ikinci mesela bir kafe dedim yaptım, leblebi kurabiye yaptığımda kimse bana inanmadı. Ya işte bu mu satılır, bu mu olur dediler. Çok şükür Türkiye ve dünyaya satar hale geldim. Kendi ekibim veya kendi yanımdaki arkadaşlar bile dediler ki abi biz bu kadar beklemiyorduk dediler. Şu anki şeyimde biraz önce bahsettiğimde ben aslında bir çikolata hedefim vardı. Dedim ki ben bu çikolatayı güzel işleyip yaparım, gördüm, yaşadım, yapabilirim şeyle şu andaki yeni bir hedef, yeni bir vizyon çizdim kendi adıma, şirketim adına. Gerekirse ben çikolata fabrikası kuracağım dedim. Ve bunu da aynı Türkiye ve dünyaya satacağım. Ve burada ben artık tamamen global bir marka oluşturmayı hedefliyorum. Onun için
Burada da ilk defa seyircilerimiz duyacak.
duyacak. Aynen ki bunu yeni yeni bir hedef koydum. Bunu açıkçası bize biraz ateşleyen, tetikleyen bir Dubai çikolatası furyası vardı. Biz bu Dubai çikolatası çıkmadan biz 8. ayda yapmaya başlamıştık. 10. ayda aslında bu iş popüler oldu, gitti. İşte bu piyasayı takip etmek, o piyasadan devamlı güncel olmak, takip etmenin bir avantajlarıydı. Biz bununla birlikte gördük ki bu da yapılabiliyormuş, bunu da biz de yapabiliriz moduyla Biz bununla ilgili yeni bir ekip, ekipmanlar kurduk. Yeni bir dizayn getirdik. Bununla ilgili yeni bir ambalajımızı, kendimizi biraz daha çek ettik, biraz daha düzenledik ve inşallah bundan sonraki hedefimiz yeni bir marka, yeni bir dünya markası için ben kolları sıvadım diyeyim. Yeni bir mücadele, yeni bir heyecana yelken açtık. İnşallah kariyerimizi bir tık daha yukarıya, çıtayı biraz daha yukarıya taşıdık.
İnşallah biz de buradan sizi canı gönülden destekliyoruz.
İnşallah.
Tavşanlımızı, Kütahya'mızı dünyaya duyurmanız adına şimdiden başarılar diliyoruz bu. Özellikle çikolata fabrikasına çok sevindim kendi adıma.
İnşallah. Ki şöyle de diyebilirim. Mesela Tavşan'da o başarıyı yaşadım, bunu yaptım. Kütahya'da bir şube açtık. Kütahya şubemizde bile çok şükür belli bir hedefi yakaladık. Orada da bir başarı elde ettik. Dedim ki artık bunlar yapabiliyorsa ben niye yapmayacağım? Ya bir girişimcilik ki bizdeki maalesef bizim bir dezavantajımızı söyleyeyim. Kütahya bölgesinin kitler diyelim, yani devlet sektörünün çok olması bizim burada girişimciliği maalesef öldürmüş. Ve bizim buradan bir girişimci çıkması birazcık maalesef zor oluyordu. Onun için benim hedefim de buradan da bunlar çıkılabilir. Buradan da yeni bir fabrikalar, yeni bir sanayiler gelişebilir. Onun için var gücümle bizler de burada örnek olmaya ve memleketimize katma değer sağlamak için var gücümüzle çalışacağız inşallah.
İnşallah diyoruz Tavşanlı adına, Kütahya adına büyük şeyler başarıp bizi Türkiye'ye, özellikle de dünyaya tanıtırsınız. Özellikle çikolata fabrikasında. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Bizi gurur şereflendirdiniz.
Vallahi öncelikle ben çok teşekkür ederim. Bizleri buraya davet ettiniz. Sizler de bize vakit ayırdınız. Bizleri de düşündüğünüz için. Biz ayrıca çok teşekkür ederim. Bu tür programların olmasında yapmanız adına da ben çok sevindim. Çünkü bizler birbirimize örnek olup birbirimize fayda sağlamamız lazım. Çünkü birlik olmadan rahmet olmuyor. Birlik olmadan başarı olmuyor. Sizlerle, bizlerle hep birlikte örnek olup